Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, söylesem ayıp mıdır?
Ha Şenol ne oldu? Karadeniz'de gemilerim mi battı? Harbi mi lan?
Sinop'u döneyler, bir fırtına göz gözü görmey.
Ee?
E'si fırtınada göz gözü görmeyince birbirlerine çarpmak suretiyle... Gülme Yamaç, gülme, hırsımı senden çıkarmayayım ha.
Tamam gülmedim. Allah canımı alsın gülmedim ya. Tamam be oğlum. Cana geleceğine mala gelsin.
Sermayeyi kediye yükledik, ben ona kızarım. Ne var ne yoksa. Aa, bir tek burası kaldı. Neyse. Ne oldu? Boncukların mı bitti?
Ha boncuklar. Ee, ya yok bir baloncuk mu yaptı şunlar bir baksana.
Okey.
Yapamadım.
Ee, tamam hallederiz bunları. Sen şunu getir bakayım bana.
Şu pet şişe mi?
Ha.
Sen bu Kenan'ı bildin mi?
Abinin Kenan'ım var. <laughs> Tanırım.
Ya yuh arkadaş sen ne ara öğrendin?
<laughs> Aa, uşak efsane hareket. Duymaya mı kaldı?
Ee, bunun yeri neresi?
Valiköy'de işleme tesisleri var.
Et.
Yok tavuk. Silah ula silah.
Oğlum manyaklaşma, silahın işlemesi mi olur ya?
Bunun aa, babası Feriye Murtaza'dır. Sizin emminin yetiştirmesi. Sonradan aldı yürüdü. Büyüklerden, çok büyüklerden biriyle iş yapar. Kimse tanımaz onu. Singapur'dan bildin mi?
Ha yok ben bir orada eller.
Çok efsane bir tüfektir bu. Sonra var. A serisi var, B serisi var, C serisi var.
Ulan bir dur ya bir dur. Gidik kafa zaten saydım bütün alfabeyi. Guns. Lots of guns.
Uşağım ben seni bazen harbiden hiç anlamıyorum ha.
Gönderme yaptım.
<laughs> Ben de çok güzel mıhlama yaparım.
Harbi mi lan? Şş, yap bir gün de yiyelim ya.
Ayıp ettin, ne zaman istersen.
That's why it's going to work.
Ne konuşuyorduk la biz? Ha silahlar, silahlar. Abi dediğim silahların hepsi Amerika'da üretilir. Nasıl olaysa olay. Birisi parça pinçik ediyor bunları. Her birini başka makine parçasının arasına koyuyor. Yanlış olmasın, her biri farklı konteynerde ha. Gümrük baktı mı sanayi malzemesi sanacak. Getiren Ferin Murtaza. Yanlış olmasın. Kenanlara veriyor, Valiköy'de testisleniyor. Orada trik trak, trik trak. Oldu.
Ne?
Oğlum tamam işte tutamıyorum kendimi. Girmeyelim o kara deliğe bir daha Şenol.
Ha doğrudur. Bunlar tamam. Bir cila, bizim para halloldu.
Bunları sen bana şu işleme tesisini bir göster.
Ha, olur gidelim.
Hadi. Şenol, sen şunları dizi filmler için mi yapıyorsun?
Ha. Ha. Güzel değil mi?
Güzel güzel. Ellerine sağlık.
Ee, sağ ol.
Çok uzun be süreler.
Dizilerin mi?
He.
E vallahi ben izlerim, bakmayın onlara pek. Ya nereye gideyim?